Meral Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Serginiz hayırlı olsun.
Sağ olun. Eksik olmaya.
Demin ilginç bir şey anlattınız. Kaç yıl sonra sergiyi...
Ha, tabii ki. Halil Posbıyık, Sayın Halil Posbıyık yıllar önce 94 yılında 1994 benim ilk kişisel sergimi açmıştı. Ve çok mutlu bir sergiydi, güzel bir sergiydi. Aradan yıllar geçti ve dün sergimde öğrencilerimin sergisini ben hoca olarak açtı.
Evet.
Ve Halil Bey de çok mutlu oldu, ben de çok mutlu oldum.
Evet, serginizi nasıl buldunuz?
Sergi güzel geçti. Bayanlar güzel çalıştılar, disiplinli çalıştılar. Emekli bayanlar bu işe gönül vermiş kişiler.
Evet.
Ama ben çocuklara çok önem veriyorum. Onlar bizim geleceğimiz.
Evet.
Onlara zamanımı fazlasıyla ayırıyorum.
Biliyorum hocam, siz evin altında sergi bile açtınız orada.
Ve çocukları seviyorum.
<laughs> Evet.
Çocuklar da beni çok seviyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Velilerle aram çok iyi.
Evet.
Hepsine ben teşekkür ediyorum velilerin. Hiç beni 8 ay boyunca üzmediler.
Evet.
Ben ne dersem yaptılar. Bir aile gibi çalıştık.
Evet. Sergiye katılanların isimleri de burada. Sergi 3 gün açık.
5 öğrenci üniversiteye hazırlanıyor.
Efendim?
5 öğrenci desen olarak üniversiteye hazırlanıyor.
Evet. Hocam kutluyorum, ben şunlardan birer görüntü alayım. Kaç tablo var biliyor musunuz? Anımsayabiliyor musunuz?
50'nin üzerinde olduğunu düşünüyorum.
Evet.
50'nin üzerinde.
Ülke Hanım da var.
Evet. Hepsi yağlı boya.
Evet.
Ve bu sergide özgün çalışmaları fazlasıyla göreceksiniz.
Hı hı.
Kopya çalışmalar yok.
Evet.
Bayanlar özgün çalıştılar bu sene.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim.